Yeniden bir Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı iftarı. Siz de buradasınız. Her kesimden insan burada. Herhalde son dönemdeki olaylar da göz önüne alındığında Türkiye'nin en çok özlediği tablolardan birisi diye değerlendirebilir miyiz?
İşaret ettiğiniz gibi hakikaten Türkiye'nin şu anda her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Çeşitli kesimler arasındaki farklı görüşleri bahane ederek bölünmek, parçalanmak yerine aynı yönde, aynı hedefte mutlaka birlik ve beraberlik içinde olunması lazım. Özellikle bu vakfımız Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı geleneksel olarak her sene organize ettiği bu tip iftarla bu birliğin, beraberliğin tesisi için hakikaten fevkalade faydalı bir hizmet ortaya koymaktadır. Bu itibarla yürekten tebrik ediyorum. Şimdi tabii temennimiz bu birliğin, dayanışmanın sadece Türkiye hudutları içerisinde kalmamasıdır. Şu anda İslam alemine döndüğümüzde maalesef İslam aleminde büyük ölçüde zulüm var, kan var, gözyaşı var. Bunun yanı sıra dünyada da tam bir huzursuzluk var. Bu itibarla hem İslam aleminde hem insanlık aleminde bu birliğin, beraberliğin mutlaka tesis edilmesinde zorunluluk var. O da ancak İslam'ın prensiplerinden hareketle temin edilebilir. Çünkü İslam'ın kelime anlamı dahi barıştır, sulhtur. Temenni ediyoruz inşallah böyle bir ortam dünyada adil bir düzen tesis edilir. Bu tip toplantıların bu gelişmelere ilk adım olmasını yürekten temenni ediyorum.